Merhaba, Avukat Bilgehan Utku ben. Bu videomda boşanma davasında karşı davadan bahsedeceğim. Boşanma davalarında davacının dava dilekçesine karşılık kendi haklı sebeplerini sunmak isteyen davalıya tanınmış olan dava hakkına karşı dava demekteyiz. Boşanma davalarında nafaka, tazminat, velayet gibi durumlar için hakim kusur araştırması yaparak karar vermektedir. Davacının kendi savunmalarını öne sürmesine karşılık karşı davacı da karşı dava dilekçesiyle kendi savunmasını yapabilir. Örneğin davacı evlilik birliğinin temelden sarsılması nedeniyle boşanma davası açmış ise karşı davacı, yani asıl boşanma dosyasının davalısı zina nedeniyle boşanma sebeplerini ileri sürebilir. Karşı dava açmak için esas boşanma dosyasının derdest yani hala devam ediyor olması da gerekmektedir. Kesinleşen boşanma davalarında karşı dava açılamaz. Karşı davada ileri sürülecek olan talep ile asıl davada ileri sürülen talep arasında takas veya mahsup ilişkisinin bulunması yahut bu davalar arasında bağlantının mevcut olması gerekir. Davaların aynı veya birbirine benzer sebeplerden doğması ya da biri hakkında verilecek hükmün diğerine etkileyecek nitelikte bulunması durumunda kanun gereği bağlantı varsayılır. Karşı davanın davaya cevap dilekçesi ile beraber ya da cevap dilekçesi süresi içerisinde ayrı bir dilekçe ile açılması gerekir. Unutma, boşanma davası önemli davalardandır ve uzman bir boşanma avukatı vasıtasıyla takip etmen her zaman faydana olacaktır. Beni dinlediğin için teşekkür ederim.